Olmuş. Yelken mi deniyor şu olaya?
He.
Bu olay olduğu zaman da sabah daha çoktu da ha, şu taraflarda da var, gözükmüyor.
E, Naldaş'ın, Çaralan'ın oradan böyle tam Torosların tepesinden Gınak'a doğru gidiyor. Bu taraftan da diye Binboğa.
Ha. Ha, böyle olduğu zaman ne oluyor abi dağlarda?
Valla şimdi eskiden beri derler ki ne? Dağlara yelken yaptı. Yelken yekinde e, rüzgar çıkacak, havada serinlik olacak derlerdi.
Ha. Tamam.
Şu Sarıfakı'nın, ondan sonra Oğlanpınar'ın o yazıda, yeleklerde harman olurdu. Millet malama ve de pakla veya şey e, nohut e, sürerlerdi. Yabayana savururlardı. Öğleden sonra daha iyi canlı çıkardı.
Değil mi? Bu olay olduğu zaman çok rüzgar olacak demek.
Ha, rüzgar esinti olurdu yani.
Değil mi? Dedenin orada.
Bak aha esiyor bak esiyor mesela şu anda.
Esiyor. Akşamları da üşüyor zaten.
He, aha bak mesela şu anda karşı